Değerli meclis başkanlarım, az önce Ermenistan Meclis Başkanı'nın yaptığı konuşmada Türkiye'ye yönelik, Türkiye aleyhine ifadeleri, sözleri vardı. Kendisinin de bu toplantıda ayrılmamasını, söylediği sözlere cevaben söylenecek olan sözleri dinlemesini beklerdim. Bir ülkeye aleyhine söyleyecek sözünüz varsa onun vereceği cevabı dinleyecek cesaretinizin de olması lazım. Bir siyaset adamına yakışan budur. Fransızların bir sözü vardır. Olması gereken yerde bulunmayanlar daima haksızdır. Türkiye, Ermenistan'ın gerek Azerbaycan'a karşı gerekse bölgesel olarak bir tehdit, bir risk oluşturan, bir sorumsuz hareket eden bir devlet olduğu kanaatindedir. Ermenistan otuz yıldan fazla bir zamandır Azerbaycan topraklarında, başta Karabağ olmak üzere Karabağ dışında da başka Azerbaycan topraklarında toprakların yüzde yirmisini işgal eden bir devlettir. Ermenistan'ın işgalci olduğunu söyleyen kim? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin farklı zamanlarda dört kararıyla Ermenistan, Azerbaycan topraklarında işgalci olarak nitelendirilmiştir. Kim söylüyor Ermenistan'ın işgalci olduğunu? Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi. Kim söylüyor? Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı söylüyor. Dolayısıyla Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarında işgalci olduğu uluslararası hukuka göre, uluslararası hukukun tesis ettiği kurumlara göre bir tespit edilmiş gerçektir.